Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da Aziz ve neredeyse tüm gönüllüler takımının tartışması üçüncü dokunulmazlık oyunu öncesi de devam ediyor. Aziz'in üzerine gelmeye devam eden gönüllüler takımı Aziz'i göndermeye halen fazlasıyla kararlı. Siz değerli Survivor izleyicileri Aziz hakkında neler düşünüyorsunuz? Aziz'in elenmesini isteyenler kimler? Varsa videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Üçüncü dokunulmazlık oyununda bu yılki Survivor'ın maalesef geçen yılların çok gerisinde kaldığını anlamak da mümkün. Neredeyse her sezon bu parkur kuruluyor ama hiçbir sezonda üçüncü dokunulmazlık parkurunda bu kadar düşme yaşanmamıştır. Resmen bu yılki yarışmacılar tam bir fiyasko arkadaşlar. Tabi haksızlık etmemek gereken birkaç ismi ayrı tutuyorum. Mesela Nefise, Osmancan, Barış gibi isimler bu sezonki Survivor'a bir beden büyük olan isimler bence. Benimle aynı fikirde olan arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Bakalım kimler benimle aynı fikirde? Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı